Efendim iyi günler. Ankara Masası'na hoş geldiniz. Ben Fatih Atik. Gündem programında yine Türkiye'nin de öne çıkan, Türkiye'de öne çıkan başlıkları konuşmayı sürdürüyoruz. Tabii bugün ilginç bir gelişme yaşandı. İki gündür takip ettiğimiz bu konu. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Amerikan Başkanı Biden arasında Roma'da yapılan görüşmelerin ardından Amerika Birleşik Devletleri P K K Y P G'ye silah yardımlarına devam ediyor Suriye'de. Bu konu yakından takip ettiğimiz başlıklardan bir tanesi. İki ülke liderinin yaptığı görüşmede verilen mesajlar aslında oldukça sıcak mesajlardı. İlişkilerin müttefiklik çerçevesinde devam edeceğini belirten, vurgulayan açıklamalar yapılmıştı ama Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen bu adım gerçekten tartışılacak yeni soruları da beraberinde getirdi. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine yapmayı planladığı yeni bir operasyondan önce Amerika'nın P K K ve Y P G'ye yeniden elli tırlık silah yardımında bulunuyor olması gerçekten dikkatleri bu noktaya çevirdi. Biz de bu konuyu Altınbaş Üniversitesi Öğretim Üyesi Doktor Eray Güçlüer hocamla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim efendim. Sağ olun.
Hocam şimdi Amerika Birleşik Devletleri bizim yıllardır müttefikimiz, stratejik ortağımız. Yapılan açıklamalarda da bunu vurguluyorlar. Gerçi Amerikan tarafı stratejik ortaklık kelimesini artık pek kullanmıyor. NATO müttefiki ifadesini daha çok kullanıyorlar Türkiye için. Şimdi iki liderin görüşmelerinin ardından az önce söylediğim gibi P K K Y P G'ye elli tırlık yeni bir yardım seti gönderildi. İçinde ağır silahlar var. Bu e, Türkiye'nin olası operasyonu öncesinde ne anlama geliyor? Bunu size sormak istiyorum.
Şimdi tabii A B D'nin P K K P Y D'ye vermiş olduğu destek dünden bugüne, bugünden yarına hemen olan bir şey değil. Bu büyük bir stratejinin bir parçası. E, minimum yüz yıllık bir geçmişi var bunun efendim. Yani A B D'nin e, bundan sonra da belki yüz yıl daha bu strateji peşinde koşacağını öngörebiliriz. E, dolayısıyla burada tabii e, tam da Roma e, görüşmesinde, Roma zirvesinde Sayın Cumhurbaşkanımızla Biden arasındaki görüşmede bu husus dile getirilmişken hemen akabinde elli tırlık bir e, silah, cephane malzemenin P K K P Y D'ye Suriye'de ulaşmış olması tabii dikkat çekici. Yani burada daha dün görüştük, bugün e, neden bunu veriyorlar e, diye insan aklına geliyor ama yani neticede bu demin de söylediğim gibi hani dünden bugüne olan bir şey değil. Zaten A B D'nin desteği bu anlamda P K K P Y D için e, devam etmekte. Bundan sonra da e, kısa ve orta vadede e, devam edeceğini e, söyleyebiliriz. Şimdi tabii burada e, bence hani yapılan destek vesaireden ziyade e, verilen silahların niteliği önemli. <clears throat> İçlerinde bir tanesi çok dikkat çekici. Yani görebildiğim kadarıyla o da Bradley tipi zırhlı muharebe aracı.
Evet.
Şimdi bu, bu zırhlı muharebe aracının ayrı bir önemi var. Ayrı bir parantez açmak lazım. Şimdi bakınız, bazı silahlar hem <clears throat> askeri çatışmalarda hem de e, askeri nitelikte olmayan silahlı çatışmalarda kullanılır. Örnek veriyorum, piyade tüfekleri, el bombaları, yani konvansiyonel dediğimiz klasik silahlar. Ama bazıları, bazı silahlar var ki bunu sadece askeri çatışmalarda kullanabilirsiniz. Başka tür gerilla tarzı ya da ne bileyim işte terörist faaliyetler ya da ne bileyim başka mesela küçük çaplı e, meskun mahal çatışmaları, e, küçük grupların özellikle aşiretlerin hani e, Suriye'deki aşiretlerin özellikle tercih edeceği filan silahlar değildir.
Evet.
Bunun adı Bradley'dir. Bradley zırhlı muharebe aracı. Bu e, zırhlı muharebe aracı paletlidir. E, on beş personel taşıyor içerisinde, üstünde topu var. Tank topu kadar büyük bir kalibrede olmasa da daha düşük kalibrede ama neticede seri atış yapabilen e, zırhlı muharebe aracının topu var. E, dolayısıyla bunu siz sadece konvansiyonel çatışmada kullanabilirsiniz. Başka tür bir çatışmada bu silah kullanılmaz. Çünkü paletlidir, yani taktik tekerlekli olsa mesela bir B T R gibi ya da işte taktik tekerlekli Z M, Z M A veya Z P T'ler var mesela.
Evet.
Tam bunlar da gene bir nebze düşünülebilir. Ama şimdi siz paletli, üstünde topu olan, zırh koruması olan bir silahı P K K P Y D'ye veriyorsanız, şimdi bunun anlamı ben her türlü e, karşı konulmasına rağmen uluslararası ortamda başta Türkiye olmak üzere bu P K K P Y D teröristlerinden bir ordu yaratmak istiyorumun ifadesidir. Yani e, peki o zaman bütün bu Türkiye'nin güvenlik kaygılarına, endişelerine rağmen NATO'da müttefikimiz dediği A B D neden böyle bir ordu yaratmak istiyor? Neden böyle bir teröristlerden bir ordu oluşturmak istiyor? Şimdi şunu söyleyeyim.
Evet hocam.
Ordu derken tabii aklımıza bir düzenli ordu gelmez. Bu terörist sürüsünde hiçbir şekilde bir ordu falan olmaz efendim. Çünkü bir ordu bir kuvvet çarpanı, bir muharebe gücü oluşturabilmeniz sadece silah ve insanı bir araya getirdiğiniz silah-insan kombinasyonuyla mümkün değildir. Daha başka bir takım e, elementler, unsurlar, özellikler içerir. Bir kere bir dava olması lazım, e, uzun süreli eğitimler olması lazım, e, bir e, çatışma kültürü olması lazım. Yani Türkiye'nin, Türk milletinin kadim,
Yani Irak'ta ve Afganistan'da gördük aslında. Irak ordusu da dağılıp, dağılıp gitti.
evet, değil mi? Nasıl bir, bir, bir anda Afganistan, Af, Evet, bir anda nasıl dağıldıklarını gördük.
Afganistan, Afganistan ordusu da dağılıp gitti.
Yani burada şimdi siz silahla bir insanı bir araya getirdiğinizde bir ordu oluşturamazsınız. Bunu yani bunu ısrarla A B D ısrarla ama ısrarla e, sürdürüyor. Şimdi bakınız o Bradley tipi o zırhlı muharebe araçları göreceksiniz dünyanın dört bir tarafından çıkacak. Belki de bir takım terörist grupların eline geçecek. Yani şimdi burada aslında çok yönlü bir büyük kaos planı olduğunu size söyleyebilirim. Yani bunu bu burası kara delik. Burada verilen silah, cephane ve malzeme başta P K K P Y D olmak üzere dünyadaki bütün terörist grupları besliyor efendim. Bunun altını çiziyorum. Sadece P K K P Y D değil.
Sadece Türkiye değil diyorsunuz yani. Türkiye'ye karşı değil.
Tabii ki bütün dünya için bir tehdittir. Bütün e, milletler için, uluslararası uluslar için bir tehdittir. Irak için de tehdittir, Suriye için de tehdittir. Daha güneydeki ülkeler içerisinde tehdittir. Yani neticede burası bir kara delik, burası bir dağıtım noktası. Buradan bütün dünyadaki terör örgütleri beslenmektedir. Aslında A B D P K K P Y D üzerinden bütün dünyadaki terör örgütlerini beslemektedir. DAEŞ dahil. Yani şimdi e, bu A B D'nin bu stratejik planının, yani P K K P Y D'ye bu şekilde yardım yapması Türkiye'nin operasyonunu etkiler mi? Hayır, etkilemez. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin karşısında bunların tutunabilmeleri, bunların bir direnç gösterebilmeleri filan şansları bile yok. Hani yani bunu duygusal olarak söylemiyorum. Daha önce Afrin'de gördük. Hani hatırlarsanız böyle üç üç katlı yerin altına mazgallar, binalar yapmışlardı. Ne oldu? İki günde temizlendi. Üç günde temizlendi.
Türkiye hiçbir operasyonunu Amerika'dan izin alarak yapmadı zaten hocam, hatırlıyoruz.
elli beş gün. Ya izin alıp şöyle zaten izin almıyor dış politikada da, bir de askeri anlamda saha gerçekliği bu P K K P Y D'lilere verilmiş olan silah cephanenin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harekat kabiliyetini, harekat hızını durdurabilme gibi bir e, durum söz konusu değil efendim.
Amerika'ya rağmen yapıldı.
Yani bunu çok net söyleyebilirim. Ama bütün bunlara rağmen A B D P K K P Y D'ye e, inanılmaz seviyelerde en son zırhlı muharebe aracı, yani tankın bir alt seviyesidir zırhlı muharebe aracı. Yani belki de niyetlerinde bundan sonra tank filan da vermek olabilir. Çünkü güdümlü tank savar silahları da veriyorlar. İşte T O V veriyorlar ki T O V NATO silahıdır. Bakın NATO silahını teröriste verip bir NATO üyesi ülkenin e, askeri gücüne karşı e, Türkiye'ye karşı kullanmalarını sağlıyorlar. Yani bu A B D'nin bu iki yüzlülüğü nereye kadar devam edecek onu bilemem ama Türkiye ne yapacağını biliyor efendim.
Ne yapacak Sayın Hocam Türkiye?
Türkiye, Türkiye operasyon yapacak. Yani Türk Türkiye operasyon yapacak. Türkiye şartları oluşturup, saha şartlarını oluşturup, saha şartlarına göre uluslararası siyasal zemini oluşturup girecek. Yani zaten orada askerlerimiz var. Operasyonu yapacak. Yapılacak bölgelerde öyle e, yani çok gizli istihbarat bilgileri değil. Yani bunda çok neze Aynel Arap, e, Münbiç, Kamışlı bölgesindeki batı sektörü diyebileceğimiz yerlere olacaktır kuvvetle muhtemel. Çünkü özellikle Tel Rıfat burada Çıbanbaşı, o Çıbanbaşı koparılacak ve adım adım A B D'ye rağmen Türkiye stratejik güvenliğini oluşturacak bir güvenlik kuşağı Irak'ta olduğu gibi Suriye'de yapacak efendim. Yani bu, bu çok net.
Hocam bu arada şöyle gelişmeler de oldu.
Ee,
Sosyal medyada da yansımaları oldu. Türkiye'nin Rusya ile de bir takım operasyonel öncesi, operasyon öncesi hazırlık görüşmeleri yaptığına dair bilgiler de kamuoyuna yansıdı. Teyit edilmedi güvenlik kaynaklar tarafından ama bu görüşmelerin sürdürüldüğü biliniyor. En azından konuşuluyor. Rusya'nın bu noktadaki Türkiye'ye yaklaşımı nasıl olacak sizce?
Şimdi şöyle bakınız, gerek Rusya olsun, gerek İran olsun, gerek e, Amerika olsun, varsa diğer unsurlar için şöyle bir ayrım var. E, bunu eşit olarak düşünmeyin. Yani masaya oturduğun zaman eşit şartlarda bir görüşme değil. Bu mesele Türkiye için bir beka meselesidir. Hayatta kalma meselesi. Beka budur. Hayatta kalma. Varlık yokluk meselesidir. Ama diğerleri için burası bir stratejidir. Milli çıkarlarını gerçekleştirmek için Orta Doğu, e, Suriye üzerinde Orta Doğu'da e, burası bir e, stratejidir. Bu strateji pazarlık konusu olabilir. Yani neticede Türkiye'nin de pek çok Rusya ile ilişkileri var. Görüyorsunuz stratejik e, seviyede ilişkilerimiz var. Amerika ile de aynı, diğer İran'la da aynı. Ama Türkiye için pazarlık konusu değil.
Evet.
Şimdi bu yönden baktığınızda neticede siz beka, hayat meselesi, ölüm kalım meselesi, varlık yokluk meselesi diye masaya oturduğunuzda karşı taraf eninde sonunda geri adım atıyor. Ve bir şekilde Türkiye'nin güvenlik kaygılarını giderici bir politika üzerinde uzlaşabiliyorsunuz. Evet. Bunu tabii diplomasi çözecek. Diplomasinin bittiği yerde de askeri e, güç, milli güç unsurlarından askeri güç devreye girecektir. Dolayısıyla Rusya ile evet e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, Putin'le ziyareti, ziyaretinde de ve onun öncesinde de ve şu ana kadar da Rusya ile görüşmeler olduğuna dair bize de e, bilgiler geliyor. Aynı şekilde e, Amerika ile de görüşmeler yapılıyor ki Sayın Cumhurbaşkanımızın yine e, Roma'daki Biden'la yaptığı görüşmede e, bu yönde e, bir takım görüşmeler, alt kademelerde de bu, bu anlamda görüşmeler olduğunu biliyoruz. Sonuçta diplomasi çalışıyor. Diplomasi çalışması lazım. Diplomasi yoğun şekilde, Türk diplomasisi aktif bir şekilde devam ediyor. E tabii şimdi şöyle de düşünmek lazım. Biz kendi ülkemizde, ülkemizde operasyon yapmıyoruz Fatih Bey.
Evet.
Biz başka bir ülkenin toprakları içerisinde işgalci olmadan, oradaki insanlara zarar vermeden sadece kendi güvenliğimizi sağlayacak ölçüde mahdut hedefli bir girme yapıyoruz.
Peki operasyon ihtimali arttı mı hocam sizce?
Ve eğer yarın bir gün Suriye, Suriye Suriye devleti kurulduğunda da Türkiye oradan geri çekilecek yani. Bunu da deklare etmiş durumda.
Evet.
Hani biz işgalci olacak olsak minimum Halep'e kadar inmemiz lazım. Yani askeri mantıkta baktığınız zaman yani yirmi otuz kilometrelik bir derinlik değil.
Evet.
Minimum Halep, Şam hattına kadar olan bölgeyi Türk ordusunun işgal edecek gücü var. Ama biz işgalci olmadığımız için böyle bir harekata girişmiyoruz. Gerek de yok çünkü biz sadece güvenliğimizi sağlamak için bunu yapıyoruz. Onun için kendimizi yirmi otuz kilometreyle sınırla, biz kendimizi sınırlandırıyoruz. Başkası değil. Ve bu alandaki terör örgütü e, mensuplarının, teröristlerin adım adım temizlenmesi gerçekleşiyor. Tekrar ediyorum, bakın bunun örneği Irak'tır. Irak'ın kuzeyinde Kandil'den Sincar'a kadar olan alan temizlenmiştir.
Evet.
Türkiye orada güvenli bölgeyi kurmuştur. Aynısı Sincar'dan İdlib'e kadar olan bölgede gerçekleştirilecektir. Bu zaman meselesidir. Konjonktür meselesidir. Öyle ya da böyle. Bir şekilde mutlaka o alanlara dört tane yer kalmıştır. Kamışlı, Aynel Arap, e, Münbiç ve Tel Rıfat.
Evet.
Şu an hedef, e, hedefte olan, kadrajda olan anladığımız kadarıyla Tel Rıfat, Münbiç, Aynel Arap bölgesidir. Yani burası bir şekilde temizlenecek.
Son günlerde, evet hocam, Rusya'nın da Aynel Arap bölgesinde e, hava araçlarıyla da tatbikat yapmaya başladığına dair haberler var.
Bunun da nasıl olacağını göreceğiz.
O bölgede e, Rusya da bir askeri hareketlilik içerisinde. E, Türkiye ile görüşmeleri de bir taraftan sürdürüyorlar. Bunun ardından sizce bu gelişmelerden sonra operasyon ihtimali yükseldi mi Türkiye için? Yakın zamanda. Her an olabilir deniyor ama.
Efendim operasyon operasyon ihtimali düşmedi. Yani bakınız, operasyon ihtimali net bir şekilde var ve Türkiye bu kozunu masaya koymuştur. Bunun üzerinden de siyaset üretiliyor. Bu siyasette işte sizin de dediğiniz gibi e, Aynel Arap'ta efendime söyleyeyim e, Rusya tatbikat yapıyor. Kaç, ne kadarlık bir tane? İki bölükle. Günaydın. <laughs> Yani Rusya aslında el yükseltmek istiyor. Masada çünkü görüşülüyor ya.
Evet.
Yani bak ben de orada askerim var, tatbikat yapıyorum filan. E yani orada iki bölükle yapacağınız bir tatbikatın bölgedeki e, siyasal dengeler üzerinde hiçbir etkisi yok. Sadece psikolojik olarak Ruslar kendi kendilerini mutlu ederler. Onun dışında e, herhangi bir şekilde e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonuna etkisi ya da Türkiye'nin operasyon kararına etkisi olmaz. Ama Rusların taktiğidir bu. El yükseltmek için bir takım taktik manevralar yaparlar. E, bu taktik manevralar üzerinden de masada e, işte el yükseltmeye çalışırlar. Fakat bunu Türkiye e, bu şekilde kabul etmez, etmeyecektir de, etmiyor da zaten. Neticede yapılacak şey bellidir. Bunu sadece zamanlaması açısından aktörlerin, yani Amerika'nın, Rusya'nın ve İran'ın e, aynı e, düzlemde buluşması için bir siyasal, e, diplomatik çaba sürdürülmektedir. Ordu yığınaklanmasını yapmıştır. Ordu emir beklemektedir. E, emri verecek olan e, siyasetin en üst makamındaki Sayın Cumhurbaşkanımız da tabii durumu değerlendirerek e, ne zaman emir verileceğini hususunu e, mutlaka bildirecektir. O emir verildiğinde de gereken temizlik yapılacaktır. Ama şunu söylüyorum.
Evet.
Bugün ya da yarın ne olursa olsun. Yani bu dediğim dört bölge mutlaka temizlenecek ve orada güvenlik bölgesi, güvenlik kuşağı olursa. Türkiye'nin olmazsa olmazı budur. Ha, bunun derinliğinde mücadele devam eder. Suriye'nin toprak bütünlüğü içerisinde bir Suriye devleti kurulur. Bunun için de Türkiye uğraşmaktadır. İşte anayasa yazım süreçleri, bölgedeki grupların desteği, yerel yönetimlerin güçlendirilmesi, orada yaşayacak halkın halka insani bir takım yardımların sağlanması gibi çok yönlü, yani askeri seçeneklerin dışında da çok yönlü gayretleri Türkiye tarafından yürütülmektedir. Bunun da e, Suriye toplumunda sosyolojik bir karşılığı oluşmuştur. Şu an e, yumuşak güç dediğimiz o soft power e, açısından Türkiye bölgede en eli güçlü, en yüksek e, soft power'a, yumuşak güce sahip olan ülkedir.
Hocam şimdi ilginç gelişmeler de oluyor. Mesela az önce Dışişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı. Türkiye Barış Pınar Harekatı'nı başlattığı zaman çok daha geniş bir alanı hesap, hedefliyordu. Daha sonrasında Amerikan Başkan Yardımcısı, hatta Dışişleri Bakanı da gelmişti. Operasyon durduruldu. Yeni mütabakatlar imzalandı. Bugünkü açıklamada da, Dışişleri'nin açıklamasında da Amerikan tarafından Biden'dan S dört yüzlerle ilgili çalışma grubu kuralım diye bir teklif geldiğini açıkladı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu. Şimdi bir taraftan operasyonumuzu durdurdular. Şimdi yeniden çalışma grubu önerisinde bulunuyorlar. Bir taraftan P K K, Y P G'ye silah yardımı yapıyorlar. Türkiye'yi oyalama taktiğini ya da operasyonu geciktirme adımı olarak değerlendirebilir miyiz bunları?
Yani S dört yüz için çalışma grubu kurulması teklifini Türkiye yapmıştı. Ve Sayın Milli Sav- şöyle, hayır, hayır, hayır.
Bugün yapıldı açıklama az önce. Evet.
Fatih Bey şöyle. Bundan yaklaşık bir, bir buçuk yıl önce e, Sayın Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar e, S dört yüz konusunda Türkiye ile A B D arasındaki krizin aşılması için bir ortak çalışma grubu yapılıp S dört yüzün NATO sistemlerine tehdit olmadığını hep birlikte görelim diye Türkiye ilk teklifi yaptı.
Evet.
O zaman A B D bunu reddetti. Şimdi dikkat edin. Daha sonra bir buçuk yıl sonra A B D'nin Türkiye'nin teklifine teklifini tekrar gündeme getirmesi, Türk A B D ilişkilerinde A B D'nin Türkiye'siz bölgede denklem kuramayacağının en önemli işaretidir. Bu çok önemlidir. S dört yüz konusu tabii ki e, Türk A B D ilişkilerinde çok önemlidir. Ama Suriye ile de doğrudan bir e, bağlantı yapmak bence bu noktada çok da mümkün değil. Yani e, Suriye'deki gelişmeler bağlamında değil, Türkiye-A B D arasındaki ilişkiler bağlamında S dört yüzü konuşmak lazım.
Anladım.
A B D'nin bu noktada inadından vazgeçmiş olması, yani e, işte çalışma grubu kuralım şeklindeki Türkiye'nin teklifini bu anlamda masaya gündeme getirip bunu kabul etmiş olması bence e, A B D e, S dört yüz krizinde önemli bir kırılma, olumlu anlamda önemli bir kırılma yaratabilir.
Hocam iki konu, iki sorum daha olacak. Ee, bir tanesi P K K sözcülerinden e, iz, e, bir açıklama geldi. Avrupa Birliği bizim Türkiye'ye karşı silah bırakmamızı istemedi, çatışmaya devam edin şeklinde e, baskı yaptılar bize diye açıklama yaptı Duran Kalkan. Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz? Hem zamanlaması bakımından hem de Duran Kalkan'ın bu ifadesini, Avrupa'dan kendilerine baskı yapıldığını nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, yani şimdi on tane büyükelçi üzerinden gelip Türkiye'de insan hakları ihlalleri var, efendim işte hukukun üstünlüğü, evrensel değerler filan gibi böyle söylemlerde bulunurken arka taraftan terör örgütünü Türkiye'ye kışkırtı, kışkırtmak Avrupa'nın iki yüzlülüğünü bir kere daha görmemiz açısından son derece önemli. Ama asıl daha önemli bir şey var orada. Müsaadenizle ben size bir soruyla bu konuyu açmak isterim. Ne diyor? Bizi diyor sözde işte terörist başlarından biri olan, elebaşlarından biri olan te, seri katil eleman ne diyor? Avrupa diyor bizi sürekli baskı yaptı. Türkiye'ye karşı e, saldırıya geçin, saldırı yapın diye. Öyle diyor değil mi?
Evet.
Evet. E peki ben size şunu sor.
Silah bırakmayın, çatışmayı sürdürün.
Evet, çatışmayı sürdürün. Sald- çatışmayı sürdürün ne demek? Gidin eylem yapın, saldırı yapın demektir yani.
Evet.
E şimdi Fatih Bey soruyorum size. Niye P K K o zaman e, eylem yapamadı? Değil mi? Bakın Avrupa'nın baskısı var. Besleyip büyüten, para veren bunlara, orada e, başta Almanya olmak üzere lobilerde e, bunları e, alan açan Avrupa, Fransa, ismen söylerim Hollanda, Belçika, Avusturya, bunların hepsinin e, adeta kalesi durumuna geçtiler bu ülkeler. Bunlar baskı yapıyorlar Türkiye'ye saldırın diye. Besliyorlar da. Niye peki P K K söz dinlemiyor da Türkiye'ye saldırı yapmıyor ya da yapamıyor? Değil mi? Çok, bakın tersten okuduğunuzda burada bir başka başka bir itir, itiraf var.
Tersten okuduğunuzda çok net geliyor. Cevabı belli zaten. Sorunun içinde var aslında.
Baş, başka büyük bir itiraf var.
Evet.
Biz bittik diyor Duran Kalkan. Biz bittik diyor. Siz ne derseniz deyin ben saldıramıyorum diyor. Yani saldıracak gücü olsa bunların saldırmaz mılar? E, tereddüt bile etmezler.
Evet.
Ama ne yapıyor? Ben diyor bittim. P K K bitti. Ben diyor saldıramıyorum. Dolayısıyla siz başka argümanlar deneyin. Başka işte Türkiye'nin içindeki aparatlarınızla işbirliği yapan kendi elemanlarınızla bir şeyler yapın. Başka e, oyuncaklar bulun. Başka aparatlar bulun ama ben bittim diyor. Bu P K K'nın bittiğinin, P K K'nın en üst düzey elebaşılarından bir tanesinin itirafıdır.
Evet.
Bunu çok net ifade edelim. Tamam mı? Bu çok, ben bunu ilk duyduğumda da e, yani dedim yani adamlar resmen e, kendilerinin bittiğini dünyaya ilan etmişler de haberleri yok. Belki de haberleri var, bilmiyorum. Ama bu bu anlama gelir. Fakat burada tabii asıl görmemiz gereken şey, yani tabii P K K'nın bitmesi son derece önemli. Yani Türkiye'nin e, bir büyük tarihi başarısıdır.
Evet.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, jandarmamızın, polisimizin, e, zaten yurt içinde P K K diye bir şey kalmadı. Yakın sınır civarımızda da bunların yaşam alanları yok edildi. Yıllardır boğuştuğumuz P K K'ya haddini bildirdi ordumuz. Haddini bildirdi devletimiz. Bakın bunu çok net. Haddini bildirdi Milli İstihbarat Teşkilatımız.
Evet.
Ama Avrupa'nın ikiyüzlülüğünü de bir kere daha lütfen unutmayalım. Ondan sonra gelip bize insan hakları, hukukun üstünlüğü, evrensel değerler üzerinden kimse ahkam kesmesin.
Evet. Hocam tam bu noktada Avrupa demişken son sorum da Bosna ile alakalı olacak. Merhum İzzetbegoviç diyordu Avrupa'nın düşmanın daha doğrusu samimiyetine inanmayın, hep iki yüzlü davranır, tekrar yaparlar diye. Bu dönemlerde, bugünlerde Bosna'da da büyük bir gerilim var. Hem siyasi tansiyon yüksek hem de Sırp tarafından e, bağımsızlık ilanına dair açıklamalar var. Hafta sonu da iki gün önce de e, Bosnalı yetkililer Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşmeye gelmişlerdi. İstanbul'da bir temas da gerçekleşti. Orası yine karışmaya aday bir bölge haline dönüşüyor. Bugün de güvenlik barış gücünün süresi uzatıldı bildiğim kadarıyla.
Bir kıvılcım bekliyorlar Fatih Bey.
Sizin dikkatinizi çekiyor mu? Bosna'daki gelişmeler nasıl okunmalı?
Ee, Kafkaslarla birlikte okunmalı Fatih Bey. Ee, çok önemli bir şey. Ee, bir kıvılcıma bakıyor artık iş. Ben de daha önce e, orada Bosna'da NATO e, kapsamında Türk Birliği'nde görev yaptım. Ee, oraları bilirim. Oraları yakına, Dayton'u da bilirim. Dayton Anlaşması'nın ne olduğunu da e, bilirim.
Evet.
E, yani yeniden işte bakınız e, doksan beşte imzalanmıştı. Yeniden yaklaşık yirmi beş yirmi altı yıl sonra e, süreç yeniden bir kriz alanına dönüşüyor. Yani önce bir hasata girdi. Şu an orada bir takım medeniyet filizlendi. Şimdi yeniden Amerika bölgeye müdahale için e, bir kriz alanı oluşturulmasını ya da oluşmasını bekliyor. E, tam da bunu neyle birleştirmek lazım? İki şeyle birleştirmek lazım. Bir, Dede Ağaç'a bin tane tank koymayı planlıyorlar. Euro Defender tatbikatı kapsamında A B D Dede Ağaç'a bin, bin tank nedir biliyor musunuz Fatih Bey?
Evet.
Bin tank bir kolordu demektir. Ya bunlar zaten iki bin tankla Irak Savaşı'nı yaptı. Bin tankı niye getiriyorsunuz oraya? yirmi beş tane Apache helikopter var.
Yani iki...
yüz yirmi tane daha getiriyorlar. yüz elli helikopter. Bir, bin tane tank, bir kolordu. Yani şimdi bu sadece Türkiye ile açıklanamaz. Gerçi on bin tank da olsa, yüz bin bilmem ne de olsa A B D'nin de tutup da Türkiye ile böyle bir yani savaşı ya da çatışmayı hiçbir surette gözü göze alamaz. Türkiye ana karasını e, her ne pahasına savunur ve ordumuz her türlü tehdidi yok edecek güçtedir. Türkiye için tehlikedir ama tehdit değildir. Altını çiziyorum. Tehlikedir Takip edilmektedir ama tehdit, tehdit değildir. Peki o zaman bu nedir? Türkiye'yi de içine aldığınız zaman aynı zamanda Bulgaristan için de tehdittir. Aynı zamanda kuzeydeki e, diğer Balkan devletleri için de tehdittir. Şimdi bunu bir kenara bırakalım. Bu sözümüzü unutmayalım.
Evet.
Bakınız bunu Afganistan'la birleştirin. Afganistan'dan aynı şekilde bakın muhtemelen Sırbistan'la, yani Bosna'da Bosna'daki olayların gelişimiyle Taliban'ın Fergana Vadisi istikametinde oluşabilecek saldırganlığı muhtemelen e, aynı zamanlara denk gelecektir. Yani bir koordinasyon, bir e, senkronizasyon var bu işte. Ve ikisinin birleştiği yer neresi? İşte Balkanlardan, Kafkaslardan birleşen bir hat.
Kafkas.
Peki bu neyi sağlıyor? Rusya'nın çevrilmesini sağlıyor. Türkiye'nin kuşatılmasını sağlıyor. Yani burada A B D'nin demin de söyledim. Hani P K K P Y D'ye dünden bugüne bir şeyi yok. Ama bunların stratejik planlarını, nihai hedeflerini görmemiz lazım. Türkiye'nin burada nerede olduğunu, dolayısıyla özellikle başta Bulgaristan olmak üzere e, Balkan devletleri Türkiye ile çok daha yakın işbirliği içerisine girmesi lazım, Ukrayna gibi. Evet, yani neticede her alanda kriz olması isteniyor. Bakın her alanda ateş çemberi, güneyimiz ateş çemberi. E şimdi Balkanlar karışır, Kafkaslar, e, özellikle Doğu Kafkasya'dan böyle bir e, karışıklık hareketi, diğer adıyla biz söylüyoruz, Kafkas Baharı başlarsa ne olacak? Yani bir anda dünyadaki kriz sayıları, kriz alanları birden fazla, belki de iki katına çıkacak. Dolayısıyla bunlara karşı çok hazırlıklı olmamız lazım. Çevremizde gerçekten çok kritik gelişmeler olmaktadır. Ee, Sırbistan umarım aklını başına toplar. Ee, Bosna'daki Sırplar özellikle, hani federasyondaki Sırplar inşallah yeni bir krizin tetikleyicisi olmazlar.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum. Bir ufuk turu oldu. Hem Suriye'yi hem e, Rusya'yı hem de e, Bosna'yı ve Kafkasları da konuştuk.
Ben de evet.
Çok değerli yorumlarınız ve katkılarınız için teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi e, Doktor Eray Güçlüer'le beraberdik Ankara Masası'nda gündem programında.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar.
E, Amerika'nın bölge için yüz yıllık planlar yaptığını vurguladı ve Türkiye'nin hem Suriye'de hem de diğer bölgenin diğer noktalarına e, ulaşacak e, olaylara karşı dikkatli olması çağrısında bulundu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de her an operasyon emri için hazırlıklarını tamamladığını belirtti. Ankara Masası'ndan şimdilik bu kadar. Yarın başka bir konukla başka bir yayında tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın.